Merhaba, ben Metehan Çetin. yirmi dört yaşındayım, Muğla'lıyım. Sizlere Giresun'dan selamlarımızı iletiyorum. Giresun Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden iki bin yirmi dört yılında mezun oldum. Ecdadımızın gençlere emanet ettiği mirası taşımak benim için bir tutku, bir onurdur. Temsilci Genç programına katılmak istiyorum çünkü Türkiye'mizin tarihini, kültürünü ve milli ruhunu dünya gençleriyle paylaşmak istiyorum. Giresun Üniversitesi Genç Yeşilay Topluluk Başkanlığı görevini üç yıl boyunca yürüttüm. Aynı zamanda Türkiye Yeşilay Cemiyeti Giresun Şubesi Gençlik Komisyonu Başkanlığı görevini iki yıldır yürütüyorum. Bu görev süreleri boyunca binlerce gencimize ulaştık. Üniversitede, şehrimizde binlerce gence ulaştık ve aynı zamanda yetişkinlerle beraber de çalıştık. Bağımlılıktan uzak sağlıklı bir gelecek için çabalıyoruz. Eğitimlerden saha faaliyetlerine, çevre faaliyetlerine birçok faaliyette bulunduk. Gençlerimizle beraber vatanımıza, milli, e, ruhumuza hizmet ettik ve hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu hizmetleri de Avrupa Birliği projeleriyle, Gençlik Spor Ba-, e, Bakanlığı UNIDES projeleriyle taçlandırmak, daha da ileriye götürme hedeflerimizi sürdürüyoruz. üç yaşından beri aktif olarak spor yapıyorum. Birçok branşta lisanslı sporcuyum. Futboldan satranca, halk oyunlarından masa tenisi hakemliğine kadar birçok hareketlilik var hayatımda. Aynı zamanda TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projesiyle üniversite yıllarında yürüttüğüm bu projeyle vatanıma hizmet etmenin en büyük sevincini yaşadım. Umarım diğer projelerimle birlikte bu sevinci daha da arttırırım. Aynı zamanda Temsilci Genç programı ile devlet erkanıyla buluşma imkanı yakalayıp onlara kendimi anlatıp projelerimden bahsedip bu projelerime destek almayı hedefliyorum. Umarım bunu başarabilirim. Umarım beni seçersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar.